Merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara Altındağ'a bağlı Peçenek köyündeyiz. Köse Besi Çiftliği'ne konuk oluyoruz. Yanımızda Köse Besi Çiftliği yetkilisi Müslüm Bey var. Müslüm Bey, bizi konuk olarak aldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çiftliğime hoş İlk olarak kendinden bahseder misin?
Adım Müslüm Köse. 1976 doğumluyum. İlkokulu bu köyde okudum. Ortaokulu ve liseyi Mamak İmam Hatip Lisesi'nde bitirdim ben. Küçüklükten beri yani koyun da güttük, inek de güttük. Yani biz sonradan bu işe başlamadık. Biz çocukluğumuzdan beri yaptığımız bu iş. Yani kuruluşu 1950'nin altında burası. Yani babadan, dededen kalma.
Babadan dededen kalma.
Ha biz onu devam ettiriyoruz.
Çiftliğimizdeki hayvanların yemlerini kendimiz mi temin ediyoruz, dışarıdan mı alıyoruz?
Ya şimdi şöyle, ben çiftçiyim aynı zamanda. 500 dekar ben yer ekerim. İşte genelde hayvanımın arpasını, balyasını kendi tarlamdan temin ederim.
Şimdi biz gezdik çiftliğimizi, izleyenlerimize de göstereceğiz de.
Diğerini... Evet. Evet inşallah.
Hayvanlarımızı ilk olarak nereden temin ediyoruz ve hangi ırkı seçiyoruz?
Ya sonuçta ben şu an Kars'tan alıyorum. Kars'ın işte Arpaçay olsun, Çıldır olsun, Susuz'un köyleri olsun. Genelde köylüden alıyorum. Yani tercihim de köylü. Seçerken de malın ırkını, işte malın yapısı, uzunluğu, genelde simental cinsi alıyoruz biz. Çünkü onların randımanı daha yüksek.
Et randımanı daha yüksek.
Et randımanı daha yüksek. Ben bu genelde kesimlik hayvan beslemiyorum. Ben kurban hayvanı besliyorum. Ha ben pazardan almıyorum. Komisyoncuyla gezmiyorum. Ben kendim köyleri geziyorum. Orada benim bir...
Gene önümüzde kurban var.
Evet.
Sen de hayvanlarını kurbana yetiştiriyorsun.
Evet inşallah.
Burada Kurban Bayramı günü mezbahanemizde ortalama kaç hayvan kesiyoruz? Kaç kişi çalışıyoruz? Saat kaçta bitiyor? Onlar hakkında bilgi alalım.
Şimdi biz namazdan sonra başlıyoruz. Normalde 50 hayvan kesiyoruz.
Yani burada herkes kesimhane.
Kesin işi ayrı. Kesen ayrı, içini soyan ayrı, işte parçalayan ayrı, yerleri temizleyen ayrı, işkembesini çeken ayrı, derisini götüren ayrı. Yani biz ekip çalışması yapıyoruz burada.
Kaç kişi oluyor ortalama abi?
Ortalama 15 kişi oluyoruz biz.
Şimdi 50 hayvan kesiyoruz demiştiniz.
Ekip olarak
50 hayvan mesela namazdan sonra başladığımızı düşünürsek saat kaç gibi bitiyor?
Evet. 2-2,5 gibi bitiyor.
Şey yapacağız da. Videomuzu izleyen vatandaşlarımız, insanlarımız, arkadaşlarımız sizi neden tercih etsinler?
Çünkü biz... Evet. Tercih etsinler.
Bizi neden tercih
Çünkü ben normal yedirdiğim ürünler mısır, mısır gevreği yediririm. Kepek veririm, arpa veririm, fenli yem. Onun haricinde diğer böyle abur cuburmuş.
Yemekmiş.
İşte bunları vermiyorum.
O zaman sohbetimize hayvanlarımızın yanında, kurbanlıklarımızın yanında devam edelim.
Ya bu etçil cins.
Bunu anlatalım abi.
Bu da mondofon. Abi bu simental.
Bunun da
Tam orijinal simental değil. Kırma simental. Etçil bir ırk.
örnek verelim.
Bu orijinal simental, boynuzsuz. Ya biz bunlara %50 randıman koyuyoruz ama bunun randımanı %60 da oluyor.
Etçil bir ırk. 450'nin üstüne çıkar.
Ama biz genelde bu hayvanımızı satarken biz
Maşallah. Ama gerçekten yani hayvanların Kalem gibi derler yani.
Evet, evet. Yani tornadan çıkmış gibi.
Maşallah diyelim. Aynen maşallah diyelim abi, maşallah.
Eyvallah. Allah razı olsun. Ya bu işi seveceksin abi. İkincisi biz bunları Arefe günü komple yıkarız.
Evet.
Komple tertemiz, üstünde hem pislik kalmaz hem de sevabına girmek için deterjanla, suyla, fırçayla komple yıkarız. Ertesi günde bunlar kurban olur.